Herkese iyi akşamlar. Yorumcu TV kanalıma hoş geldiniz. 18.05.2023 tarihinde oynanan Fenerbahçe Trabzonspor maçını elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Evet, Fenerbahçe ilk 11'ine bakalım. Fenerbahçe'nin İrfan Can Eğribayat, Ferdi Kadıoğlu, Samet Akaydın, Attila Szalai, Luan Peres, Arda Güler, Willian Arao, Miha Zajc, Diego Rossi, Batshuayi, Valencia ile maça başladı Fenerbahçe. Bugün de orta alanda Willian Arao ile Miha Zajc'ı gördük. Fenerbahçe maça istekli başlayan taraftı. İsteyen taraftı. Üstün başladı Fenerbahçe maça. 10-15 dakika boyunca üstün oynayan taraftı Fenerbahçe ve 10. dakikada Arda'nın çalımlarıyla araya bıraktığı topla da Batshuayi gole çevirdi ve Fenerbahçe 1-0 öne geçmişti. 20. dakikadan sonra Fenerbahçe biraz üstünlüğünü kaybetti. İki takım da ortada geçen bir maç oldu o dakikalarda, 20. dakikadan sonra. Fenerbahçe'de yine bir özgüven düşüşlüğü yaşadı gol attıktan sonra. Nasıl olsa 1-0'a geçtim dedi ama aslında riskliydi. Biraz özgüven kaybı yaşıyor Fenerbahçe. Alınan bazı beraberliklerden sonra takım tekrardan biraz kırılmaya doğru gitti. 28. dakikada Valencia gol kaçırdı Fenerbahçe'de. 31. dakikada Trabzonspor gol kaçırdı Marel Hamşik'le. Yine 33. dakikada Miha Zajc'ın ortasıyla Valencia vurdu. Kornere çıktı. Yine gol kaçırdı Fenerbahçe. 36. dakikada Trabzonspor gol kaçırdı. Fenerbahçe yine hemen hemen savunmada hatalar yaptı. Pozisyon verdi rakibine. Yani bir türlü savunma anlayışı oturmadı Fenerbahçe'de. Zaman zaman o boşluklar veriliyor. Elbette ki bazen pozisyonlar verilecek ama Fenerbahçe savunması biraz daha sıkıntılı diyebiliriz. Yani seneye mutlaka bir stoper transferi olması gerekiyor diye düşünüyorum. 38. dakikada Fenerbahçe hızlı çıktı. Rossi ile kaçırdı ve 40 ile 45. dakika arasında Trabzonspor üstün oynadı. O dakikalarda Fenerbahçe sadece topa bakmakla yetindi ve Fenerbahçe kendi bölgesine çekildi. Trabzonspor önde oynamaya başladı. Ve Trabzonspor'da o dakikalarda harika top çevirdi. Güzel paslaşmalar yaptı. Ama biraz zaman zaman pozisyona da o dakikalarda giremedi. Fenerbahçe biraz savunmaya çekildi. Yine tam uzatmaların ilk yarısında Rossi ile Fenerbahçe golü kaçırdı. Rossi'ye çok güzel bir top gelmişti ama Rossi ayağında topu ezdi. Belki gelir gelmez vursa gol olma oranı yüksekti ama Rossi bunu yapmadı. Ceza sahasına girdi. Topu ayağında tuttu. Çalım atmaya çalıştı ve topu kaptırdı. Fenerbahçeli taraftarların da orada bir ıslıklanması, yuhlanması oldu. Evet, ikinci yarıya başladığımızda aslında oyundan hocanın Rossi'yi alır diye düşünüyordum. Emre Mor tercihi yapar diye düşünüyordum. Hoca bunu yapmadı. Yine aynı 11 ile sahaya çıktı. Değişiklik yapmadı. Yani hocanın aslında değişiklik yapması gerekiyordu. Çünkü Rossi ilk yarıda çok iyi oynayan taraf değildi. Gelen topların çoğunu ezdi. İkili mücadeleye girdiği zaman kendini çok kolay yere bıraktı ve taraftarın da tepkisine yol açtı. Ama hoca çıkarmadı ikinci yarıda. Yine Rossi ile devam etti. Ta ki Rossi'yi 95. dakikalarda çıkardı. Bu da hani anlaşılır gibi değil. Jorge Jesus niye bu kadar bu oyuncuyu 95 dakika boyunca tutuyor? Çıkarması da olurdu zaten. Çıkardı. 1-1,5 dakika sonra maç bitti. İkinci yarı biraz Trabzonspor oynamaya başladı. Fenerbahçe biraz ağırlığını koyamadı ama 55. dakikada Valencia vurdu. Uğurcan Çakır çıkardı. Korner oldu. Yine ortaladı. Arda Güler ortasını yaptı. Yine Fenerbahçe gol kaçırdı. Üst üste kornerlerden Fenerbahçe o dakikalarda gol kaçırdı. 55. Dakikalarda üst üste kornerlerde. 58. dakikada Mia Zajc sahneye çıktı. Harika çalımlarıyla topu çok mükemmel bir şekilde getirdi. Luan Peres'e verdi ve Fenerbahçe 2-0 öne geçti. Mia Zajc'ın da ben niye çıktığını anlayamadım. Aslında tutması gerekirdi hocanın. Tam Mia Zajc da ikinci yarı gerçekten çok iyi oynuyordu. Golün pasını vermiş. Harika oynuyor. Ama hoca 71. dakikada Mia Zajc'ı çıkardı. O tercihi yanlış buluyorum. 65. dakikada Trezeguet vurdu. Trabzonspor gol kaçırdı. İrfan Can çıkardı. 70. dakikada yine Fenerbahçe çok hızlı paslaştı. Orada çok harika paslaşmalar yaptı ve Valencia şahane bir gol attı. Valencia'da 28. golünü attı. Valencia'ya da tebrik edelim. Gerçekten iyi oynuyor bir Valencia var bu sezon. Harika bir performans gösteriyor Enner Valencia. 71. dakikada golü attı Valencia. Bir dakika sonra Valencia çıktı. Valencia yerine King girdi. Zajc yerine de İsmail Yüksek girdi. 74. dakikada İrfan Can yine çok güzel bir kurtarış yaptı. 77. dakikada o dakikalarda biraz İrfan Can hatalar yapmaya başladı kaleci İrfan Can Eğribayat. Fenerbahçe neredeyse gol yiyecekti. Bazılarını kurtardı. Kornere çeldi. Ama arkasından 79. dakikada Ferdi Kadıoğlu penaltı yaptı ve Trabzonspor penaltı kazandı. Trezeguet golü attı. Farkı 2'ye düşürdü. 83. dakikada Arao çıktı. Crespo girdi. Batshuayi çıktı. Emre Mor girdi Fenerbahçe'de. 94. dakikada Trezeguet çok harika bir şut vurdu ama İrfan Can Eğribayat da çok harika bir kurtarışa imza attı. Şimdi Fenerbahçe'nin özeti böyle. Bugün hani derbi havasında mıydı maç? Bence derbi havasında değildi. İki tarafta yani zaten Trabzonspor yarıştan kopmuş. Bu sezonu unutmuş. Gelecek sezonun hazırlıklarını yapıyor. Çok bir maçta çok bir böyle bir şey yoktu. Evet arada yani bazen o pozisyonlar mutlaka olacak ama bir derbi havası bize izlettiremedi. Derbiden çok düşüktü.
Oyun iki tarafında oyunu çok iyi değildi. Yani iki tarafta evet Trabzonspor da maçı kazanmak istiyor. Çünkü onlar da bir moral bulmak istiyor. Fenerbahçe şampiyonluktan o da çok uzaklaştı ama matematiksel anlamda hala da devam ediyor. En azından bu maçı kazanayım diye düşünüyor. Ve maç böyle giden bir maç oldu. Yani oyuna baktığımızda hiçbir şey yok. İki tarafta çok kopuk kopuk oynuyor. Fenerbahçe zaten bir özgüven kaybı yaşıyor. Ama sonuçta bu maç böyle gitti. Şimdi Fenerbahçe'de Rossi iyi değil. Yani Fenerbahçe'nin artık Rossi'yi bir tartışması gerekiyor. Bu Diego Rossi nereden bulundu, nereden geldi? Geçen sene bu oyuncuya 5,5 milyon euro verdiniz ve Fenerbahçe'nin şu ana kadar kanat ihtiyacını Diego Rossi karşılayamıyor. Bunun tartışılması gerekiyor. Fenerbahçe'nin sezon sonu Diego Rossi ile yollarını ayırması gerekiyor. Orada daha hızlı, birebirlerde etkili olabilecek Ferdi Kadıoğlu gibi bir kanat oyuncusuna ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Bugün yani Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu ile Arda Güler'i çıkarsak Fenerbahçe bu maç kaybedebilir ya da berabere kalabilir. Yani ayakta iki kişi tutuyor Fenerbahçe'yi. Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler. İkinci yarı Miyazaki ekleyebiliriz ama yani 2-3'ü geçmiyor Fenerbahçe'de ayakta tutan takımı. Ferdi ile Arda Güler var. Onlar mücadele ediyor, onlar koşuyor. Ferdi Kadıoğlu dikine gidiyor, hızlanıyor, depara kalkıyor. Arda aynı şekilde çalım atıyor, adam eksiltiyor. Ama karşılığını yanına gelecek oyuncular yok. Yani Rossi'nin mesela buna o da karşılık vermesi gerekiyor. Miyazak'ın karşılık vermesi gerekiyor. Valencia'nın karşılık vermesi gerekiyor. Batshuayi aynı şekilde. Mesela bugün Batshuayi de evet gol attı ama çok gözükmeyen biri vardı. Burada dediğim gibi forvet oyuncularını da eleştiremiyorsun. Çünkü sen ileriye kolay top atmazsan, ileride oynamazsan, 3. bölgede oynamazsan Batshuayi, Valencia'yı eleştiremezsin. Zaman zaman yani Valencia kanatlara gidiyor, top alıyor. Yani çünkü oyuncunun da canı sıkılıyor Valencia'nın. Fenerbahçe bunları yani seneye şunu yapması gerekiyor Fenerbahçe takımının. Yine bir oyuncu değişikliklerine gidilecek. Mesela hocanın yani sen niye bu kadar Rossi'yi 95. dakikada çıkarıyorsun? Rossi kötü oynuyor. Yani Rossi hani iyi oynasak tamam kalsın, istersen 100 dakika oynat. Bak Arda Güler'i bugün oynattın. 96 dakika boyunca Arda'yı sahada tuttun. Ama Rossi kötüyken sen Rossi'yi çıkarmıyorsun ve 95. dakikaya kadar tutuyorsun. Son değişiklik hakkını Rossi'yi çıkarıp Mert Hakan'ı oyuna alıyorsun. Yani niye bu? Yani bunların olmaması gerekiyor. Çıkar, oyuncu değişikliklerini biraz erken yapmalısın. Mia Zajc'ı niye çıkarıyorsun? Zajc ikinci yarı iyi oynamış. Golü attırmış. İkinci golü attırmış. Sen Mia Zajc'ı 70. dakikada oyundan çıkarıyorsun. Onun yerine Willian Arao'yu çıkar. Al İsmail'i. Zajc'ı biraz daha tut. Tam orada Mia Zajc gibi oyunculara ihtiyaç var. Tam da Mia Zajc böyle hareketlenmişken, iyi oynuyorken, adam eksiltmeye başlamışken, tam kendini bulmuşken sen Mia Zajc'ı oyundan çıkarıyorsun.
Sonra 82. dakikada Arroyo çıkıyor, Crespo. Mesela Crespo aynı şekilde geri kalan 15 dakikalık dilimde Crespo ne yaptı? Ne gösterdi? Crespo da çok öyle gözükmedi. Emre Mor girdi. Emre Mor çok gözükmedi. Yani Fenerbahçe takımında bir istikrarsızlık var. Mesela bugün haftaya işte Antalya maçında Zajc oynasın diyoruz. Zajc oynuyor, Zajc kötü oynuyor. Ya bu sefer de niye işte Mert Hakan'la başlamadın ya da niye İsmail'le başlamadın? Fenerbahçe'deki oyuncularda bir istikrarsızlık var. Fenerbahçe bu sezon genel anlama baktığımızda bir istikrar sağlayamadı. Sadece Ferdi Kadıoğlu da sağladı. Sadece Valencia da sağladı. Arda Güler de sağladı. Ama geri kalan oyuncular da o istikrarı bir türlü sağlayamadı. Mesela Fenerbahçeli taraftarlar keşke Luan Peres sakatlanmasın diyordu. Sezon başında biliyorsunuz bir sakatlık geçirdi Luan Peres. Ekim ayı olması lazım. Ve o günden bugüne oynamıyordu. Son 3-4 haftadır oynuyor. Yani Luan Peres'in gerçekten ne kadar kaliteli bir futbolcu olduğunu görüyoruz. İsteği var, mücadelesi var, basıyor. Onun da elbette ki hataları vardır ama ya çocuk iştahlı, kalitesini ortaya koyuyor Luan Peres. Fenerbahçe kaliteli oyuncuları fazlalaştırması gerekiyor. Fenerbahçe seneye kaliteli oyuncular alması gerekiyor. Mesela Rossi'yi gönder. Ya bu Rossi ile falan olacak iş değil. Fenerbahçe'nin derhal şunu yapması gerekiyor. İstikrarsız oyuncularla yollarını ayıracak Fenerbahçe. Fenerbahçe istikrarlı oyuncular var. Fenerbahçe istikrarlı oyuncular gerekiyor. Ama Fenerbahçe sürekli istikrarsız oyuncularla bir yere varamazsın. Bugün Galatasaray takımına baktığında istikrarlı oyuncular var. Bugün Beşiktaş kadrosuna baktığında istikrarlı oyuncular var. Ve Jorge Jesus'un değişiklikleri biraz daha erken yapması gerekiyor. Yani Jorge Jesus hangi maçı izliyor? Rossi'yi niye çıkarmıyorsun? Mia Zajc'ı niye çıkardın? Mesela Samet Akaydın hala da niye oynuyor? Attila Szalai niye oynuyor? Şimdi Serdar Aziz'le ilgili söylenilenler var. Mesela Serdar Aziz Giresun maçından bu yana oynamıyor. Serdar Aziz'i niye oynatmıyorsun? En son bir şey maçında oynadı. Sivas maçında oynadı Serdar Aziz. Mesela Serdar Aziz niye kesildi? Yani bir Giresun maçında ta bundan 6 ay önce, Dünya Kupası'ndan önce hata yaptı diye, 2 tane golde hata yaptı diye Serdar Aziz bir futbolcu kesilmez. Ona bakılırsa Fenerbahçe'nin kadrosunda bir sürü oyuncu kesilmesi gerekiyor. Hatadan dolayı. Fenerbahçe yine mesela gündeme gelen önümüzdeki sezon 9 tane bölge takviye yapacağız. Her sene bir takviye, her sene bir takviye. Ya takviye yapıyorsunuz, 9 tane oyuncu alacaksanız 9 tanesi en az 4-5 tanesi kaliteli oyuncu olsun. Ama yine gidip size istikrar sağlayamayacak oyuncular, size fayda sağlamayacak oyuncular alırsanız hiç boşuna yapmayın.
Yani herkes zannediyor ki bu iş transferlerle olmuyor. Transferin de bir iyiliği olması gerekiyor. Bir güzelliği olması gerekiyor. 10 tane Fenerbahçe oyuncu almış. Kimleri alıyorsun? Performansları ne? Ortada hiçbir şey yok. Sen 10 oyuncu alacaksan bunun 4-5 tane oyuncunun iyi olması gerekiyor. Ve şunu söyleyelim. Bu takıma evet 9 tane oyuncu gerekiyordur. 8 tane oyuncu gerekiyordur. Ama o kadar paran yoksa 10 tane oyuncu alacağına 3 tane 4 tane kaliteli oyuncu al başkan. Bunu yap. Yani bu sene gitti. Senin şu anda ligin gitti. Türkiye Kupası var. Türkiye Kupası'nda da Sivasspor'u yenebilmen için iyi oynaman gerekiyor. Bu oyun kabul edilmez. Fenerbahçe'nin oynadığı oyun bu oyun değil. Fenerbahçe o ilk yarıdaki Dünya Kupası'ndan önceki oynadığı oyundan uzaklaştı. Bayağı bir uzaklaştı. İkinci yarı Fenerbahçe futbolcular ne oynadığını bilmiyorlar. Çok istikrarsızlık oluştu. Ama yani artık son 4 haftaya girilmişken oyundan ziyade 3 puanlara bakıyoruz. Yani bu biraz ligin ortalarında olsa zaten eleştirdik. Ligin ortalarında da eleştirdik Fenerbahçe'nin oyununu. Ama şu son 3-4 haftada Fenerbahçe'ye gerekli olan şey 3 puan. Bugün de bir 3 puan aldı. Futbolcular buna seviniyordur. En azından 3 puanı aldık diye. Umarım seneye doğru çalışmalar yapılır. Diğer maçlarda görüşmek üzere. Kalan son 4 hafta kaldı ligin bitmesine. Fenerbahçe'nin bu hafta bay geçiyor. Hatay'la oynayacak. Fenerbahçe daha doğrusu depremden dolayı oynayamayacak. Hatayspor biliyorsunuz ligden çekildi. Haftaya Antalyaspor, arkasından Galatasaray ve son haftada Gaziantep, son iki maçı kaldı Fenerbahçe'nin. Umarım her şey Fenerbahçeli taraftarların, takımın gönlünce geçer. Umarım Fenerbahçe bu sezon bir kupa kaldırır. Bir Türkiye Kupası dahi kaldırır. Taraftarın hiç olmazsa bu şekilde mutlu eder. Tabii ki de Fenerbahçe için Türkiye Kupası önemli mi bilmiyorum ama Fenerbahçe için daha çok önemli olan şey lig. Lig daha ağır basıyor. Çünkü 9 senedir olamıyorsun şampiyon. Bu sezonda böyle geçti Fenerbahçe adına. Taraftarların da zaten çok ümidi kalmadı. Bakacağız. Artık Fenerbahçe yönetimi senenin hazırlıklarını yapması gerekiyor. Jesus'la yola devam edilecek mi, edilmeyecek mi? İşte Zajc'la sözleşme yenilenecek mi, yenilenmeyecek mi? Valencia konusunda ne oluyor, ne bitiyor? Artık Fenerbahçe yönetimi bunun çalışmalarını yapması gerekiyor. Ve seneye inşallah artık doğru transferler yapar diye düşünüyoruz yönetim. Yani şampiyon olamayabilirsin ama önemli olan doğru transferler yapabilmek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.